Düştü sanki. Hiçbir şey göremedim. Güneş gözüme geldi. Öf ya. Pointer dikkatimi bozdu.
Ya Star geliyorsun köpeğin üstüne çöküyorsun. Aferin Robin. Hadi Star gel. Star. Haydi. Aferin Robin. Heh, kokuyu Star da aldı diyecektim, almadı. <laughs> Köpek üzerinden geçti gitti. Hala dikkatini bozmadı, helal olsun. Aferin Robin. Kap. Kap. Kap oğlum. Hop. Aferin. Robin getir. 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 Aferin Robin gel. Şşt, Star bekle. Robin gel. Aferin. Şşt, Star. Bekle. Ver. Tamam ver. Aferin. Star ver. Getir. Getir. Aferin Asya, getir. Gel kızım. Aferin. Aferin sana güzel kızım benim. Arkadaşlar pointer'ım acemi. Asya'da ilk defa bu sene bıldırcına koydum. Pointer'ım ilk ava soktuğum zaman tüfekten ciddi manada korkuyordu. Şu anda benim avımı büyük ölçüde bozuyor. İşte köpeklerin partnerisini bozuyor. Aport yapacak, ağzından almaya çalışıyor falan. Yani bana biraz sıkıntılar yaşatıyor. Ama şu anda en azından kuş kalktığı zaman ona tüfek atıldığını algıladı. Şu anda tüfekten korkmuyor. Böyle birkaç tane daha kuş gördükten sonra köpeklerin fermasında ferma nedir? Ferma verince kuş kalkıyor. Kuş kalkınca tüfek atılıyor. Kuş düşünce aport ediliyor. Bunu biraz görecek görecek bir zaman sonra kafasına yazacak.
Böyle biraz daha konuya hakim olduktan sonra tek başına çıkartmanız lazım köpeği. Yani bazı izleyen arkadaşlar o köpeği bozuyor. Onu çıkartma, onu tek çıkart diyecek ama şu anda köpeğin ava adapte olması için bunu yapıyorum. Ben de onun farkındayım. Acemi köpeği tek avlandırmanız gerekiyor. Hadi be. Gitti de gitti. Bakalım ileriki zamanlarda nasıl bir köpek. Gel getir Asya. Aferin benim kızım. Gel buraya. Şşt Asya. Aferin sana kızım. Aferin. Al, al star. Star. Aferin. Oğlum yemeyeceksin lan. Yemeyeceğim manyak. Gideceksin bunları bulacaksın. Ondan sonra kaldıracaksın, ben vuracağım, sen getireceksin. Şunu öğren artık. Haydi git. Haydi. Hayır. Şşt. Hayır. Şşt. Maşallah güzel köpek. Daha genç. Hayır bekle. Arkadaşlar böyle sevimli durduklarına bakmayın. Orada baba bir köpek var. Eğer tenhada yakalarsa vallahi üçü aynı anda boğar. Hayır yürü git. En fazla açılan giden köpeğim bu. Robin hayır. Hayır gel buraya. Tabii onun hızlı hareketleri diğer köpekleri de kışkırtıyor. Bu kangallar da sürü psikolojisiyle saldırdığı zaman boğuyor. Şşt, lan, sus! Yürü! Gel buraya. Hop. Orada açımdaydı ama atamadım çünkü arkasında traktör vardı. Aslında çok güzel bir açımdaydı orada. Ama dayılar bizi orada vallahi döver.
Şu kayış. Şu kayış. Bela arkadaşlar, şunu takmayın. Tam çekeceğim böyle elimin altına girdi. Şeyi çekemedim. Tüfeği çekemedim. Aferin oğlum. Aferin Asya. Aferin Robin. Asya. Gel kızım. Gir. Hop.